Tarihimi Empati İle Öğreniyorum eTwinning projesi çalışmasından dolayı öğrencilerimizle birlikte Trabzon Şehitliği'ndeyiz. Bu şehitliğin 1878-93 Harbi'nden beri çok şehitlerimizin meftun olunduğu bir mekan. Biz buraya gelerek aslında tarihinde mezarlıklardan öğrenileceğini, mezarlıkların da tarih eğitiminde çok önemli bir kaynak olduğunu gördük. Özellikle manevi hissiyatımız çok gelişti. Şehitlik kavramının ne kadar değerli olduğunu gördük ve bizi bugünlere getiren şehitlerimizin ne kadar fedakarca mücadele ettiğini gördük ve bu bize gelecek için büyük bir ilham verdi. İzninizle öğrencilerimizin de bu konudaki düşüncelerini alalım.
Batuhan merhaba.
Merhaba.
Evet, neler hissettin, neler düşünüyorsun, neler öğrendin buraya yaptığımız geziyle birlikte?
Ben şu anda anlatılmaz yaşanır bir konumdayım. Vatanseverliğim ateşlendi. Burayı gezerken çok genç yaşta vefat eden, şehit düşen insanları gördüm. Canlarını vatanları pahasına bizler için feda ettiler. Bu kadar.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, Muhammed Mustafa.
Ne diyebilirim ki?
Neler öğrendin buraya gelerek?
Bilmiyorum. Ne öğrendiğimi bilmiyorum.
Yani mesela bu şehitliğin Trabzon'un en eski şehitliklerinden biri olduğunu öğrenmiş olduk, değil mi?
Biliyordum.
Evet.
Hayır, bildiğim bir şeyi nasıl tekrardan öğrenebilirim?
Bildiğin bir şey, güzel. Başka neler gördün mesela?
Gördüğün farklı bir şey var mı bildiklerinin dışında?
Osmanlıların mezar taşlarına
Anlamadım. Buraya söyle istersen.
ben mezar oradaki, evet.
Evet, oradaki mezar taşlarına dikkatini çekti, öyle mi?
Osmanlıların mezar taşlarına ölen kişinin mezar taşına daha özendiğini, daha farklı bir şeyler yazdığını, bir de ayak taşı diye bir şey olduğunu öğrendim.
Daha böyle özendiğini mi? Hı hı. Çok güzel, teşekkür ederim. Evet, merhaba İlayda.
Merhaba. Bugün arkadaşlarımızla birlikte Sülüklü Mezarlığı'na ziyarette bulunduk ve bu mezarlığa ziyaretimizde bir sürü aslında vatanımız için kendilerini kaybettiğimiz bir sürü kardeşlerimizi, abilerimizi hepsinin burada şehitlik mezarlığımızda görünce genç yaşlı aslında aynı bayrak için birbirlerimizle birleştiğimizi fark ettik. Burada mezarlıkları gezerken ayrıca bu topraklar altında tarihimizin aslında buralarda yattığını fark ettik. Osmanlı'dan bu yana bir sürü mezar taşlarını ve bu dikili taşlardaki yazıların açıklamalarıyla beraber Bu o vakitlerdeki görevlerini ve o zamanki mezarlık, yani vefat eden kişilere verilen önemle bu zamana kadar aktarılan bir kültürümüzün de olduğunu fark ettim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Harika. Evet Gizemciğim, seni dinleyelim biraz da.
Merhaba. Bugün arkadaşlarımızla Sülüklü Mezarlığı'na geldik ve şehitlerimizi ziyaret ettik. Yani vatanı için canını veren bu kadar insanı bir arada görmek beni hem üzdü hem de gururlandırdı. Türk olduğum için gerçekten gururlandım. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varlarmış.
Sayın Hocam, özellikle İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un aslında biz hepimiz buraya Türk bayrağı altında olan şehitlerimize bakarak büyük bir mesaj verdiğini biliyoruz bize. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme danı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bu bizler için büyük bir mesaj. Çünkü hepimizin ailesinde ve geçmişinde şehitler var. Hepsine de rahmet diliyoruz.
Amin. Teşekkür ediyorum herkese. Tamam, bu kadar. Evet.